Kapıdan dışarı adım attıktan sonra hiçbir yer güvenli değildir. İnsanoğlu ne kadar güçlü olsa da bizden daha güçlü şeyler de var. Bizden çok daha tehlikeli şeyler. Bunun adı da doğa. Muhteşem gezegenimizde yüksek seviyeli radyoaktif adaları, ölümcül mavi alevler püskürten kontrol edilemez volkanları ve sıcaklığına bir gün bile dayanamayacağınız çeşitli bölgeleri bulacaksınız. Ama ne yaparsanız yapın buraları tek başınıza ziyaret etmeyin. Yukarıdan bakıldığında bu korkunç manzara Mars'ın uydudan çekilmiş bir görüntüsü gibi görünebilir. Ancak burası Dünya. Tanzanya'nın kuzey kesiminde Kenya sınırının yanında bulunan bu gerçeküstü manzara doğal bir natron gölü. Her yıl Tanzanya'da turistler tarafından 2,5 milyar dolar harcanıyor. Ancak buraya bir kuruş bile düşmüyor. Neden mi? Çünkü göl öyle tehlikeli ki canlılar temas ettiği gibi hayatını kaybediyor. Natron bir tuz gölüdür. Bir nehir tarafından beslenip akabileceği bir kaynak olmadığı için su ancak buharlaşma yoluyla sızabilir. Yüksek tuz seviyesi yetmezmiş gibi bir de bu göl aktif volkanik dağ olan Oldonyo Lengai'nin altında yer alıyor. Bu yüzden gölde yüzmenin neden yasak olduğunu anlayabilirsiniz. İzin verilse bile pis kokulu sülfürün burun deliklerimize yaptığı işkenceye 5 dakikadan fazla dayanamazdık. Ayrıca 140 derece Fahrenheit'lık su dokunduğu her şeyi yakıyor. Afrika'dan Güney Amerika'ya, dünyanın her yerindeki maceraperestler, Bolivya'daki en yeni ve bir o kadar tehlikeli bu yol hakkında uyarılıyorlar. Bu yola ölüm yolu deniyor ve neden olduğunu anlamak çok da zor değil. 69 kilometre uzunluğundaki bu zigzaklı ve dağlık yol tehlikelerle dolu. Bu devamlı oluşan sis ve toprak kayması tehdidi ziyaretçileri korkutmaya yetmezse her dönüşte yapılan 609 metrelik dik iniş korkutmalı. 1994 yılına kadar 300'e yakın sürücü burada her yıl kaderine yenik düşüyordu. Yol boyunca her yerde hayatını kaybedenlerin anısına dikilen anıtlar mevcut. Yol, Bolivya'nın başkenti La Paz'daki Coroico şehrine bağlanıyor ve 2009 yılına kadar bu ikisi arasındaki tek yol buydu. Neyse ki daha sonra alternatif bir yol yapıldı. İnanın ya da inanmayın, bu yol son yıllarda turistlerin en uğrak yeri haline geldi. Adrenalin bağımlıları uzaklardan buraya gelip 75 Amerikan doları ödeyerek hayatlarının en heyecanlı yolculuğunu yapıyor. Bu aktiviteyi tamamlamadan önce sorumluluk feragat belgesi imzalamanız gerekiyor ve bu sigorta kapsamına girmiyor. Bunun için yeteri kadar cesaretiniz var mı? Bolivya'nın ortasından çıkıp şuradaki okyanusun ortasına gidiyoruz. Kumsalıyla ve sallanan palmiye ağaçlarıyla cennet adası gibi görünebilir. Ancak yakından bakınca burası dünyadaki çok tehlikeli bir cehennem. İkinci Dünya Savaşı'nın patlamasıyla Amerika Birleşik Devletleri nükleer test yapmaya karar verdi. Bu günah keçisi Hawaii ile Avustralya'nın ortasında yer alan Pasifik'teki Vaha Adası Bikini Atoll'du. Hepimiz Hiroşima atom bombasının yıkıcı etkilerini biliyoruz, değil mi?
Bikini Atoll'da kullanılan silahlardan biri, işlem sırasında 3 adayı havaya uçuran Hiroşima'daki patlamadan binlerce kat daha güçlü 15 megatonluk 2 milyon 666 bin 999 dolar değerindeki Bravo termonükleer bombaydı. Burada gerçekleşen patlama 1940'lı ve 1950'li yıllarda bölgede gerçekleşen 23 atom ve hidrojen bomba patlamalarından biriydi. On yıllar boyunca Bikini Adası önemli oranda radyasyondan etkilendi ve yerlilere evlerini terk etmeleri emredildi. Bugün bile hala toprak son derece tehlikeli ve canlı organizmalar gelişemiyor. Kafalarda hala soru işaretleri olsa da gıdaya ihtiyaç olduğu için bölgede yaşamanın ve bölgeyi ziyaret etmenin güvenli olduğu söylendi. Radyoaktifliğin toplulukları parçalamasından bahsetmişken akla gelen bir yer daha var. Evet, burayı hepimiz biliyoruz. Çernobil. 26 Nisan 1986 yılında Çernobil Nükleer Enerji Santrali'ndeki 4 numaralı nükleer reaktör patladı. Ardından bölgede kaos meydana geldi. Birçok insan hayatını kaybetti ve 1000 milikarelik alandaki insanlar bölgeyi tahliye etmeye zorlandı. Sıfır bölgesine yaklaşan herhangi biri ciddi sağlık sorunları riskiyle karşı karşıya geliyordu ve hatta bazen radyasyonun etkilerinden kurtulmak yıllar sürüyordu. İyileşseler bile tarihi yeniden yazmanın bir yolu yoktu ve milyon dolarlık sağlık faturaları çoktan birikmiş oluyordu. Bugün Pripyat'taki ürkütücü dönme dolap ve terk edilmiş binalar yalnızca felaketi hatırlatmıyor, aynı zamanda turistlerin ilgisini çekiyor. Karanlık turizm konsepti insanlar için bir cazibe oluşturuyor. Birçok insan radyoaktif bölge için tur rehberlerine yüzlerce dolar para harcıyor. Bu gezilerde daha önce 4 numaralı reaktörün bulunduğu yeri kapatması için yapılmış yeni hapishaneyi görebilirsiniz. Ancak hiçbir yere dokunmayın. Çünkü radyoaktivite seviyeleri hala sağlık problemlerini tetikliyor. Daha önce hiç patlamış bir volkandan gelen bu elektrik yüklü mavi alevler kadar muhteşem bir şey gördünüz mü? Bu çok güzel ve büyüleyici ve elbette ki felaketin habercisi. Bu inanılmaz görüntüler Endonezya'daki Java adasının doğu tarafının yanında yer alan Kawah Ijen volkanından geliyor. Tam olarak burası. Gündüzleri burası eşsiz renkli göl ama geceleri son derece parlak ve zararlı bir görüntü oluşuyor. 3048 metre uzunluğundaki bu dağ gerçekleştirilen 6 kilometrelik bir tırmanış yalnızca ilk aşama. İkinci aşama yalnızca nefesinizi kesmekle kalmayıp aynı zamanda görüş kabiliyetinizi de etkileyen zehirli sülfür dumanlarından geçmek. Mavi parıltı sülfürik gazların tutuşması sonucu oluşuyor. 1120 derece Fahrenheit'e ulaşan cehennem gibi sıcak volkanlardan yüzeye çıkıyorlar. Ve eğer çok yaklaşırsanız neler olacağını size söylememize gerek yok.
Kuzeydoğu Etiyopya, Güney Eritrea ve Kuzey Cibuti arasından sıyrılınca binlerce gezginin tabiriyle karşınıza dünyadaki gerçek cehennem çıkıyor. Burası Afrika'daki Danakil Çölü. Her ne kadar dünyadaki renkli cennet gibi görünse de en farklı yerlerden biri. Abartmadığımıza emin olabilirsiniz. Başka bir deyişle bilim insanları Danakil çöküntü havzasını kullanarak diğer gezegenlerdeki yaşam olasılığını karşılaştırıyor. Bu çöküntülerin çoğu deniz seviyesinin 106 metre altında ve sıcaklıkları 122 derece Fahrenheit ya da 50 derece Celsius civarında. Bu ölümcül göllerin bazılarında sülfür kaynaklarının çevresinde böceklerin ve kuşların hareketsiz bir şekilde yattığını görmek son derece yaygın. Bu büyük ihtimalle sülfür içeren sudan içmelerinden ya da karbondioksit dolu havayı çok fazla solumalarından kaynaklanıyor. Büyüleyici gayzerler ve göller gibi Danakil'deki bu hidrotermal bölgeler, Yellowstone Milli Parkı'ndaki her şeyden çok daha sıcak ve asitli. Eğer hala korkmadıysanız bu yüksek sıcaklığın birçok aktif volkana ve zehirli gaz saçan gayzerlere eşdeğer olduğunu bilin. Cehenneme giriş kapısından ayrılacak olursak ve Güney Amerika'daki Bolivya'nın karayla çevrili kısmına geri dönersek, sizi sakin ve ilginç bir yer olan Madidi Milli Parkı'nda ağırlamak isteriz. Şu ana kadar gördüğümüz diğer yerlerden farklı olarak burada yüzmek pek de zararlı değil. Ölüm burada zehirli bitkilerden geliyor. Bu milli park dünyadaki en zehirli ve agresif bitki örtüsüne ev sahipliği yapıyor. Bize göre bu parkta büyüyen herhangi bir bitkiyle temas etmek birçok kaşıntı, kızarıklık ve baş dönmesi gibi sağlık problemlerine yol açabilir. Tabii burada çevre koşullarına adapte olmuş küçük hayvanlar da var. Daha kötüsü de olabilirdi. Madidi aynı zamanda bir parazit cenneti. Yani eğer şansınız yaver gitmezse küçük bir yara sizi kısa bir sürede öldürebilir. Bize güvenin. Kendinizi buradaki bitkilerden ve vahşi yaşamdan korumak için tecrübeli bir rehberin yanınızda olmasını isteyeceksiniz. Eğer bu hoşunuza gitmediyse o zaman Aka Yılan Adası'ndaki Ilha da Queimada Grande'den uzak durun. Burada ortalama 4000 bahçe yılanı bulunuyor. Aynı zamanda Brezilya anakarasından 40 kilometre uzaklıktaki bu 43 hektarlık ada, endemik bir tür olan altın mızrak başlı çıngıraklı yılanın da anavatanı. Bu yılan yeryüzündeki en zehirli yılanlardan biri. Bu sürüngenlerden biri tarafından ısırılan bir insan bir saat içinde ölür. Evet, o kadar kötü. Neyse ki bu ayaksız sürüngenlerle karşı karşıya gelmeyi kendimiz istesek bile yapamayız. Çünkü yasak. Yalnızca Brezilya donanması ve Chico Mendes Enstitüsü'nün biyoçeşitlilik koruması için atadığı bilim insanlarının adaya adım atmasına izin veriliyor. Hapishaneler dünyadaki en tehlikeli insanları içinde barındırıyor ve onları küçük alanlarda izole ediyor. San Francisco Körfezi'nin buz gibi sularının ortasında duran Alcatraz Federal Hapishanesi, tüm hapishanelerin içinde en zorlusu olarak düşünüldü.
En kötü şöhretli suçlular buraya gönderiliyordu. Ve tehlike denilince akla gelen Al Capone, Frank Morris, Anglin kardeşler ve saatli bomba gibi öfkeyle gezen binlerce diğer suçlu silahlı gardiyanlar eşliğinde burada tutuluyor. Uzaktan kumandalı silahlar, uzaktan kumandalı göz yaşartıcı gaz dağıtıcıları ve 3 metre uzunluğundaki jiletli tel çitler, 200 bin dolar değerindeki çelik barlar. Hipotermi ve köpek balığı yuvası olan sudan bahsetmeye gerek bile yok. Bu günümüzün en yüksek güvenlikli hapishanesi. Bir mahkum olarak yeryüzünde Alcatraz'tan daha korkutucu bir yer yoktu. 1963 yılında USP Alcatraz 29 yıllık hizmetten sonra kapatıldı. Bugün Alcatraz'ı yalnızca 40 dolara ziyaret edebilir ve bunaltıcı hücreleri kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Zamanının en üst seviye güvenlikli hapishanesi şöhretine rağmen Floransa, Colorado'daki modern Floransa yüksek güvenlikli hapishane ile karşılaştırıldığında Alcatraz'ın tehlikesi neredeyse hiç göze batmaz. Buradaki tehlike mahkumlardan kaynaklanıyor. Mahkumların ülkedeki diğer herhangi bir maksimum güvenlikli hapishane için bile çok tehlikeli olduğu düşünülüyor. Adı çıkmış çete liderleri, dolandırıcılar, silahlı soyguncular. Buradaki sabıka kayıtları ile ilgili akıllarda hiç soru işareti yok. Hapishanenin kendisi psikolojik hasar bile bırakıyor. Mahkumlar her gün 23 saate kadar hücre hapsine tabi tutuluyor. Küçük 4 inçlik ve 1 metrelik pencereler tek doğal ışık kaynağı. Bu karanlık tesis Hapishaneler Federal Bürosu tarafından yönetiliyor ve inşası 60 milyon dolara mal oldu. Üstelik Amerika'nın maksimum güvenlikli hapishaneleri her yıl her bir mahkum için 100 bin dolarlık harcama yapıyor.